Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Muhterem kardeşlerim, adım Abdurrahman Yıldız. Lokeren Diyanet Sakarya Camii din görevlisiyim. Allah nasip ederse bu yıl hacı adaylarımıza refakat edeceğiz. Şahsen zihin dünyama büyük katkısı olan Emekli İsmail Müftümüzün bir hatırası var. İzninizle size anlatmak istiyorum bu hatırayı. Yıllar önce televizyonda izlemiştim. İsmail Müftümüz bin dokuz yüz doksan yedide bir hac hatırasını anlatıyordu televizyonlarda. Tavaf alanında siyahi insanlar acele acele tavaf etmekteler. Adeta bir mikser gibi metafı birbirine katıyorlar. İçerliyor, aman Allah'ım diyor. Böyle bir tavaf olamaz. Böyle bir tavaf usulü yoktur. Bu konuda rehber, örnek Hazreti Peygamber'dir. Hazreti Peygamber'in tavaf usulü böyle değildir. Bu örnek olamaz der. Sonrasında bu kalabalığın, bu siyahi grubun, kafilenin, grubun tavaf sonrası Hacer-ül Esved'e hücum ettiğini görür. Hacer-ül Esved'in taliblileri halbuki bir saati aşkın orada bekliyordu. Çil yavrusu gibi sağa sola dağılırlar. Siyahi grubun siyahi gruba Hacer-ül Esved'i teslim ederler. Alelacele Hacer-ül Esved'i öperler, mendillerini sürerler, ağlaşırlar. Sonra bir ses eşliğinde Hızlı bir şekilde yeşil ışığın olduğu noktada birikirler. Ben de peşlerinden gittim. Tamam. Gözlüklü, iri yarı birisinin etrafında kümelenmişler. Demek ki bu şahıs bu grubun, kafilenin reisi. Konuşurlar, konuşurlar. Sonra ayrılmaya doğru gözlüklü, iri yarı beyefendinin yanına yaklaşıyorum. Selamı veriyorum. Tekelleme Arabı? Naam der. Arapça konuşabiliyor musun? Evet der. İzah etmeye çalışıyorum. Tavafın usulünü, fıkhi yönünü, önemini, Hacerül Esved'i, Hazreti Peygamber'in tavafını, Hacerül Esved'e olan yakınlığını, Hacerül Esved'in selamlama usulünü izah ettim. Anlattıkça beyefendi ağlar. Ağlar, ağlar. Aman Allah'ım, ben ne yaptım ki? Beyefendiyi ağlatacak. Sözlerimi bir zihnimden geçiriyorum. Ağlaması diner, bak der. Senin göğsündeki Türk bayrağından Türk olduğunu anlıyorum. Sen, senin ecdadın bin yılı aşkın İslam'a hizmet eden bir ecdadın torunusun sen. Ama senin az önce metafta gördüğün, tavaf alanında gördüğün o benim kabilem otuz yıl öncesine kadar dağlarda insan etini yiyordu. Sonra beraber ağlaştık. Muhterem kardeşlerim, Emekli İsmail Müftümüzün hac hatırası bin dokuz yüz doksan yedide. O yıl Nijerya hava yolunu ücretsiz yapar ve on binlerce Müslüman Nijeryalı hacca gelir.
Şahsen benim hayat anlayışımı, hayata bakışımı bu vaka değiştirdi. Önemine binaen size de anlatmak istedim. İki bakış açısımız var. Bir, ya dışa bakıp, zahire bakıp her şeyi düzeltme yoluna gireceğiz ya da içe dönük bir yolculuğa çıkacağız. Ya Mekke-i Mükerreme'de, Kabe-i Muazzama'da bu insanlar Allah'ın davetlisi, Allah'ın misafiri, Duyufur Rahman'dır, Allah'ın misafiridir deyip, Medine-i Münevvere'de bu insanlar Allah Resulü'nün misafiridir deyip, içe dönük bir muhasebe, bir yolculuğa çıkmak vardır. Ya da her gördüğünüz insanı eleştirme, düzeltme yoluna girmek vardır. Değerli kardeşlerim, şimdiden biz içe dönük bir yolculuğa çıkmış bulunuyoruz. Şimdiden haccınız mebrur, sayeniz, sayeniz meşkur, zembiniz mağfur. Mağfur olsun aziz ve muhterem bay bayan hacı adayı kardeşlerim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.